Salatı bijî emrê me ye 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 dixwe goşê wî canê min mîna gura mîna gura.
Yağmur olsa ne güzel eğlendiler ya.
Senin cemalin güneşim ayım, senin cemalin güneşim ayım, seni seven aşık çeker cefayı, getir el basayım kelamullah. Getir el basayım kelamullah, sen beni unut ne ben seni, sen beni unut ne ben seni.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan, derin Uykuda. Çektiğim gönül elinden, ıslandım gurbet elinden, hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykuda.
Gel gel gel.
İkinci kıtasına girmeden önce bu türkünün hikayesini anlatayım. Türkünün yazarı ismini şu anda e, hatırlamıyorum da. Türkünün yazarının eşi, e, o zamanlarda kadınlar hamama giderlermiş. Karısının sırtında büyük bir et beni varmış, şey doğum lekesi gibi. Yani büyük şöyle avuç içi kadar bir beni varmış. E tabi mahalledeki hatunlar biliyorlar yani kadınlar hamamında olduğu için. E, birinin karısı kocasına söylemiş, bir şey olmuş. Neyse aradan zaman geçmiş. Kahvehanede iki adam, bu türkünün yazarıyla kadınlardan birinin kocasının arasında bir husumet çıkmış. Bir kavga çıkmış. E tabi biz de kavga zamanında hani hep belden aşağı vurmayı insan olduğumuz için öyle hani tıkandığımız yerde belden aşağı vururuz ya, lafın, lafın şeyi kabası. Adam demiş sen ne diyorsun ya demiş, ben senin karnının sırtındaki beni biliyorum demiş. Adam da gitmiş eve, karısını öldürmüş. Bunun,
Bu parça orada geliyor değil mi?
bunun üzerine karısını, karısını öldürüyor.
Sunam onun için uyanmış. Uyan diyor, ağlıyor ama Sunam bir daha uyanmaz.
Tabii. Onun üzerine de gece başında, gece öldürüyor karısını. Sabaha kadar diyor ki ya ben ne yaptım? Bir lafla bir sinirle. Sonra başında bu türküyü yakıyor. Bunca çile çektim gözlerin için, lanetin bana el sözü için. Bunca çile gezdim gözlerin için, niye kıydın bana el sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın içi, uyan sunam uyan derin uykuda. Çektiğim senin elinden, çektiğim senin elinden, hiç kimse bilmez halimden. Uyan.
Kime kin ettin de yolları, dim gülleri, vardım bir soysuza yoldurdum. Varıp gittim bir soysuza yoldurdum. İle giydirdim gülleri, varıp gittim bir soysuza yoldurdum. Varıp gittim bir soysuza yoldurdum.
Sen beni sevseydin arar bulurdun. Zülfün teline darar dururdun. Madem ayrılan
Senin muradın, niye beni taşlara yandırdın? Niye beni ataşlara yandırdın? Madem ayrılmaktı senin muradın, niye beni ataşlara yandırdın? Niye beni ataşlara yandırdın?
Tir tir titriyor.
Çeke çeke ben bu dertten ölürüm. Seversen Ali değme yarama. Ali'nin yoluna serim veririm. Seversen Ali değme yarama. Ali'nin yoluna serim veririm. Seversen Ali değme yarama. Bu yol senin değil, konar göçersin. Körpe kuzulardan nasıl geçersin? Ali seven usul sen içersin. Seversen Ali değme yarama. Ali'nin dolusun bir gün içersin. Seversen Ali hey dost değme yarama. Bugün ayın ışığı, elinde bal kaşığı, yine nereden geliyorsun da mahlenin yakışı? Yine nereden geliyorsun da mahlenin yakışı? Vay neredesin, neredesin? Kaldır camın perdesin. Karşıdan geçti gelin, elinde destik gelin. Salın Boyun göreyim de gençliğim geçti gelin. Salı boyun göreyim de gençliğim geçti gelin. Vay ne olur ne olur, sevda sırrından olur. Gözdür alemi gezer de gönül birine olur. Gözdür alemi gezer de gönül birini bulur. Güneşe yıldızlara sorar seni arar. Güneşe yıldızlara sorar seni arar. Yağmura bulutlara sorar seni ararım. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaca bulutlara sorar seni ararım. Ağaca bulutlara sorar seni arar. Yağmura bulutlar sorar Seni ararım. Nedir ki sana engel, dön gel bir tanem dön gel. Dön gel bir tanem dön gel, nedir ki sana engel, dön gel bir tanem dön gel. Taşa çaldım kime ne, ah. Haydar haydar, taşa çaldım kime ne? Sofular haram demişler bu aşkın badesine. Sofular haram demişler bu aşkın badesine. Ben doldurur ben içerim, günah benim sana ne? Ben doldurur ben içerim, günah benim kime ne? Ah, Haydar haydar, günah benim kime ne?
Hemen alkışlıyor hocam arkasında.
Nesimi'ye sordular ki yarın ile hoş musun?
Nesimiye sordular ki yarın ile hoş musun? Ey olayım olmayayım, o yar benim kime ne? Hoş olayım olmayayım, o yar benim kime ne? Ah, Haydar Haydar, o yar benim kime ne? Ey sevdiğim sana şikayetim var, ne sevdiğin belli ne sevmediğin. Yemin var, ne sevdiğin belli ne sevmediğin. Oy oy zalimsin oy oy, hainsin oy oy, ne deyim oy oy. Ne sevdin belli ne sevmedin oy oy, zalimsin oy oy, hainsin oy oy, ne deyim oy oy. Eski günler hayalimden gitmiyor, dün dediğin bugünkini tutmuyor.
Yiğidim ya sana gücüm yetmiyor. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy oy. Zalimsin oy oy, hayınsın oy oy, ne deyim oy oy. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy oy. Zalimsin oy oy, hainsin oy oy, ne deyim oy oy. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. Dışı kapalı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum
Ceylanım senden başkasına gönül vermem.
Elde kına, zülfüm telin yere sermem.
Kardeşim benim.
Elin besleri gülden al bu canı sana vermem. Elin besleri gülden al bu canı sana vermem. Yandı yürek yana yana, savur külüm döne döne. Yandı yürek yana yana, savur külüm döne döne. Soğumadan elde kına, zülfüm telin yere sermem. Soğumadan elde kına, zülfüm teli yere sermem. Aman yare, aman yare, hey pir ver bu derde çare. Aman yare, aman yare, Hızır ver bu derde çare.
Bir ok düştü yaralandım, dost elinden parelendim. Bir ok düştü yaralandım, dost elinden parelendim. Dar günümde karalandım, billal olur seni yermem. Dar günümde karalandım, dillal olur seni yermem. Yandı yürek yana yana, savur külüm döne döne. Yandı yürek yana yana, savur külüm döne döne. Elde kına, zülfün telin yere serme. Solmadan elde kına, zülfün telin madan elde kına, zülfün telin yere serme. Aman yare, aman yare, hey bir ver bu derde çare. Aman yare, aman yare, ya Hızır ver bu derde çare.
Salatı bir emrime ye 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 duxu goşe vi canimin mina gura mina gura.